Emekli 14.469 lira gibi bir parayla geçimini sağlamaya çalışıyor. Asgari ücret 22.000 TL alıyor ama ne konuşuyoruz? Ne konuşuyoruz? Çiftlik konuşuyoruz. Çiftlik. Maalesef memleket adeta bir çiftlik haline gelmiş durumda. Bakın değerli arkadaşlar, ömründe bankaya para yatırıp çekme dışında bankanın önünden geçmeyen eski vekiller banka yönetim kurulu üyeliğine atanıyor. Telefon açıp kapatma dışında telekomla ilişkisi olmayan milletvekilleri Telekom'un, Turkcell'in yönetim kuruluna atanıyor. Demiri görse bakır sanan eski bakan, eski belediye başkanı Kardemir'in yönetim kuruluna atanıyor. Kardemir'in. Değerli arkadaşlar, tam bir çiftlik. Bakın geçtiğimiz dönemde Tarım Kredi Kooperatifi vardı. Tam bir çiftlik. Devletin kurumları, hükmettiğiniz bütün kurumları maalesef babanızın malı gibi ve babanızın çiftliği gibi yönetiyorsunuz. Banka, kit, eğer orada yer kalmadıysa başka bir yer var. Sarayda danışman oluyor. Acaba merak ediyorum, ne danışıyor bu kadar vekiller? Ne danışıyor? Çok başarılıydı vekiller, devam ettireydin. Başarısızdı, ne danışıyorsun? Arkadaşlar çiftlikten öte. Bakın biraz önce arkadaşımız söyledi. Türkiye'de 4 milyon 700 bin tane ev genci var. Bu deyim size ait. Bunun patenti size ait. 4 milyon 700 bin ev genci, yani ne eğitimde ne işte çalışamıyor. Bu insanlar bırakın kamunun önünden geçmeyi hayal bile edemiyor. Sizin eski vekillerden vazgeçtik. Eski vekillerin çocukları, akrabalarınız, yeğenleriniz devlete adeta işgal etmiş durumda.